Serdar, duyuyor musun beni?
Devam et Naza, dinliyorum seni.
Dışarı çıkmayı başardım. Kızlar kapıyı geçince kahverengi kapının içinde. Önce büyük bir patlama olacak. Ben içeriden size destek vereceğim. Kızları alıp çıkın hemen, tamam mı?
Ya sen ne yapacaksın Naza?
Ben size yetişirim.
Tamam Naza. Hadi çıkalım.
Lan neredesiniz lan? Toplanın hadi çabuk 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 toplanın ulan! Naza şerefsizi kaçtı ulan! Bulun bana o şerefsiz Naza'yı! Hadi hızlı olun hadi hadi!
Hadi bismillah.
Kime diyorum lan ben?
Saldırıya geçtiler.
Naza'nın hainliği yüzünden ölecekler.
Karşıki dağlar diz boyu kar, elinde asker kınası var. Hey gidi aslanlar, hey hey kükredi SUNGURLAR.
Allah sen yardım et.
Körü körüne geliyorlar. Ölecekler.
Meryem!
Serdar.
Savin neredesiniz?
Serdar! Buradayız Serdar.
Aga oradalar.
Gül yüzlü analar gururlanır, yiğitler askere uğurlanır.
Hadi çabuk olun, acele edin hadi.
Hey gidi aslanlar, hey hey kükredi
Hadi.
Haydi geç geç. Kaçın haydi.
SUNGURLAR.
Kaç kaç.
Hadi hadi hadi. Hadi hadi.
Dur.
Görüşürüz. Al al. Hadi yürüyün yürüyün haydi haydi.
Devam et. Haydi. Hadi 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 hadi. Geçin çabuk geç.
Allah'ım çok şükür.
Doktor, kuzeyden çıkın tamam mı? Ben Naza'yı bekleyeceğim.
Tamam aga.
Dikkatli olun. Naza bizimkiler çıktı. Ben seni bekliyorum burada. Hadi acele et hadi.
Tamam Serdar, geliyorum.
Naza hadi kızlar alıp gidiyoruz. Sen de çık çabuk.
Tamam Serdar, geliyorum. Ah. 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 Şerefsiz. Serdar, Serdar sen çık. Ben yakalandım.
Tamam Naza tamam ben oraya geliyorum.
Serdar sakın gelme. Serdar çok kalabalıklar, ağır silahları var. Git Serdar, ne olur git, kurtar kendini.
Saçmalama Naza, seni orada bırakamam tamam mı? Seni orada bırakamam.
Bu iş bitti Serdar, beni unut artık. Allah aşkına git, ne olur git Serdar.
Naza!
Serdar. Serdar ne olur git Serdar.
Eh? Kalk be!
Kötü oynadın. Demek bacağın tedavi edilecekti ha?
Aga. Aga ne oldu? Naza nerede?
Gelemedi.
Gelemez tabii. O terörist komutanla birlik oldu. Muta nikahlı karısı olacakmış.
Sattı bizi.
Naza kimseyi satmadı tamam mı? Sizleri kurtarmak için bir oyun oynadı. Sizin için kendini feda etti.
Aa! Lan
Lan! Lan! Bırakın! Lan! Şerefsizler, öldürsenize lan beni! Ne bekliyorsunuz?
Ölüm senin için ödül olur. Yılan karı.
Ulan şerefsiz.
Lan! O balyoz ne? Ne yapacaksın lan onunla? Ha?
Yaralı bacağını tedavi edeceğiz ciğerim.
Hayır. Hayır. Hayır! Hayır!
Ağlamaya, ağlama anam, mavi yazma bağlama. Ağlamaya, ağlama anam, mavi yazma bağlama.